Önceden Suvermez Kavşağı'ndaki kazada oğlunu kaybeden annesiniz.
Evet, oğlumu kaybettim. Tüm yetkililerde bir ricam var. Bir anne olarak sesleniyorum. Milletvekillerimize, başbakanımıza sesleniyorum. O Sövmez kavşağında üst geçit olmasını istiyorum. Ziraat mühendisi olacaktı. Ben pazarcılık yaparak okutuyordum çocuklarımı. Ve çocuğum verici bir kazada hayatını kaybetti. Rica ediyorum, sesleniyorum tüm yetkililere ne gerekiyorsa, paraysa para, neyse biz de yardımcı olacağız.
Başkalarının canı yanmasın.
Aynen, başka can yan. Benim çocuğum geri gelmeyecek. İnan ki ben o kadar bir üzülüyorum ki ne ondan bir ay sonra tekrar kaza oldu. İki kişi öldü. Ölmesinler. Erdoğanlar, benim oğlumun adı Erdoğan'dı. Ölmesin, anneler ağlamasın. Ben sesleniyorum. Sesimi duyurabildiğim kadar istiyorum. Rica ediyorum hepinizden. Başbakanımızdan rica ediyorum oraya bir el atsınlar.
Tüm yetkililere buradan sesleniyoruz.
Aynen, tüm yetkililere sesleniyorum.
Gerçekten artık orada ölenler artık ölmesin.
Ölmesin. Anneler ağlamasın gerçekten.
Anneler ağlamasın.
Yani bir evlat kolay.